Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Arkadaşlar, Fethiye'ye daha yarın gideceğim için bugün de sizlerle birlikte şöyle bir video çekeyim dedim. Bugün bir parkura gittim ve o parkurun beni çok gıcık ettiğini öğrendim. Şimdi o parkuru bitirmeye çalışacağız sizle birlikte. Hazırsanız geç. Bu arada arkadaşlar size evini gösteremeyeceğim. Çünkü onu 13 görüntüleme yapmanız lazımdı. 10, size 4 gün daha vereyim. Ama 4 gün olmaz çünkü Fethiye'de olacağım. Tamam, size 10 gün daha veriyorum. Eğer onu 13 görüntüleme yapmazsanız evini göstermeyeceğim Donat'ın. <laughs> Sizin için onu ev yaptım, ev. Evet arkadaşlar. Geçeceğime inanıyorum. Ben bu parkuru çok denedim ama yapamadım. Yaptım arkadaşlar. Durun. Bu. Tekrar bu galiba. Doğru. Çünkü gözüküyordu. Yes be. Şurada biraz dinle. Şu an çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Hayır. Ya. Ya. Heyecandan parmağım o yana bu yana oynuyor.
Çık yukarı, çık yukarı, çık. Arkadaşlar ya en iyi evi yapan kazanır videosu gelmedi maalesef. Çünkü arkadaşlar ben Armutlu'ya gitmiştim. Tamam mı? Ve benim arkadaşım memleketine gitti arkadaşlar. Oynadığım arkadaşım. Ve o okulların başladığı zaman gelecek arkadaşlar. Okulların başladığı zamanda geleceği için onunla biz mesajla video çekiyoruz. Ama siz galiba çok video görmediniz ona ya da hiç çekmedim diye hatırlıyorum. İşte bu yüzden o arkadaşımla yapacağım. Çünkü PK XD'de oynadığım arkadaşlarım da olsa onlar da gelemiyor. Yani hem bizim evimiz küçük bir ev. Ama arkadaşlar Nesibe bizim evimize gelecek. Nesibe diye bir arkadaşım var. Hatta bugün <laughs> onun yanına gideceğim. Onu çok seviyorum. <laughs> İşte onun da PK XD hesabı var. Onlarla Nesibe'yle oynarız PK XD. Hayır! Yo, hile yapmayacağım, hile yapmayacağım, hile yapmayacağım. Yani ne kadar kötü bir parkur ya. Hiç sevmiyorum bu parkuru. O kadar kötü yapmış ki en gıcık olduğum parkurlar kategorisine giren bir parkur. Yani hiç sevmiyorum bu parkuru. Onun için hiç kimsenin gitmesini önermiyorum. Bu parkur çok kötü bir parkur. Hiç kimse gitmesin. Gitmesini istemiyorum, önermiyorum. Ama kendilerinin fikri. Hiç güzel bir parkur değil. Hiç kimse gitmesin çünkü her zaman hiç bayrak vermiyorlar. Çok yanıyorum. Çok kötü bir parkur. Hiç kimse gitmesin ve geçtim. İşte vay. Dalga geçerken böyle oluyor. Vay canına, çok güzelmiş bu. Parkurla dalga geçerseniz arkadaşlar sizi böyle geçirir. Bakın hiç dokunmuyorum. Direkt ortaya gelin, sizi götürüyor. Ah! Vallahi ödüm koptu. Vallahi de billahi. İşte bitirdim. Vallahi arkadaşlar en gıcık olduğum parkur olsa da çabucak bitirdim. Süper oldu. 4 dakikada bitirdim. Vay. <laughs> Videoda 6 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Sonunda böyle.
Hadi gelin ya, sürpriz kutu açalım. Videoyu bir kapatmayayım. Sürpriz kutu açacağım şu altın olandan. Ben de bunu sadece altı var. Hadi bakalım, çıkması lazım. Çıkmasını istiyorum. Ya çıksın artık. Durun arkadaşlar, ben çıkana kadar alıp geleyim. Arkadaşlar şu an eldiveni çıktı. Şimdi de kıyafetlerini sizlerle birlikte çıkarmaya deneyeceğim. Ya da durun. Arkadaşlar şimdi kulaklık çıktı. Şimdi üstünün çıkmasını bekliyorum. Üstü ve ayakkabısı çıkması lazım. Çıkacak o da. Arkadaşlar çıkmadı hiçbir şey. Sadece para çıktı. Bunu almayacağım. Bir tane daha bakalım. Bu. Bunun hepsini almışım. Ya bu da çok güzel ya. Bunu da deneyeceğim. Hadi bir de sizin için. Bir de ailem için. Kedim için. Boş verin ya. Çıkmıyor çıkmıyor. Almayın, bunlar kandırmaca ya. Aa, bundan alalım. Bunun arka planı çok güzel. Çok heyecanlı. Aç. Gözlerimi kapattım. Ne çıktı? Yay! Tamam. Sadece ayakkabısını biz uydururuz. Sadece üstü çıksın istiyorum. Ne çıktı? Görmedim ben. Neyse. Yay! Arkadaşlar üstü de çıktı.
Çok iyi. Şimdi onu giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim. Bence ayakkabısı çok güzel uydu. Ayı şeyinin ayakkabısını giydim, kıyafetinin. Evet arkadaşlar, bence bu kıyafet çok güzel oldu. Sizce 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Eldiveni yok bu arada. Ben buna 10 üzerinden 8 veririm ya. Tatlı ama böyle ne bileyim komik duruyor bir. O zaman sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öptüm.